Bakın görüyorsunuz, ben limonun kuyruğunu biraz seveceğim diye tutuyorum, gerdirmiyorum. Hayvan bir anda tüyünü yonmaya başladı ve şu an aşağı düştü, görüyorsunuz. Oğlum kuyruğunu seveceğim, sen ne bağırıyorsun öküz gibi? He? Kendi tüyünü niye yonuyorsun? Bak. Oğlum kendini yona yona tüy bırakmadın lan kendinde. Paşa'ya bak, paşa da her yeri tüy dolu maşallah. Sana bak.